Şu anda çünkü yatırım herkesin göz bebeği, herkes olmazsa olmazı.
Evet, olmazsa olmaz.
Finans dünyası, sermaye piyasaları aslında teknolojiyi çok hızlı kucakladı. Biz de bu ekosistemin lideri olarak herkesi bir araya getirmek her zaman istiyoruz.
Merhabalar kıymetli dinleyicilerimiz, Türk Telekom Ventures Girişimcilik Sohbetleri podcast serimizin bir yenisiyle daha karşınızdayız. Yine çok kıymetli bir konuğumuz var. ForInvest CEO'su Serra Berkol. Hoş geldiniz Serra Hanım.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Şimdi ForInvest deyince biraz markayı merak ediyorum açıkçası. Forinvest'in kuruluş hikayesinden biraz bahseder misiniz? Bugünlere kadar nasıl geldi?
Tabii. <clears throat> Aslında ForInvest çok yeni bir isim fakat Forinvest'in hikayesi uzun. 30 yıl öncesine dayanıyor. Bizim ismimiz Forex'ti. Forex olarak biz en başta veri sağlıyorduk. 1990 yıllarında en çok bakılan veriler de Forex verileri olduğu için ismimiz Forex olmuş. Sonra yıllar içerisinde biz bir veri dağıtım firmasına dönüştük. Borsa İstanbul'dan verileri alıp işleyip bir yandan kendi haberlerimizi üretip bir yazılım evi olduk. Uçtan uca finansal çözümler sunmaya başladık. Teknolojik fintech çözümleri. Fakat daha sonrasında fintech alanında kendimizi yatırım teknolojileri, Investec olarak tarifledik. O dikeyi sahiplendik. Ve 2023 yılı bizim için çok önemli bir yıl oldu. Çünkü yıllardır yaptığımız, son 10 yıldır dönüştürdüğümüz hikayeyi ForInvest olarak marka dönüşümünü yaptık, onu gerçekleştirdik. For'u koruduk çünkü Forex'in finansal profesyoneller arasında piyasalarda çok güçlü bir ismi, itibarı olduğu için bir değeri vardı.
Evet, bir değeri var.
For'u koruduk ama Invest'e ekledik. Çok daha net bir şekilde yatırım teknolojilerine hedef göstermek için.
Harika. İsim değişikliğiniz için de tekrar hayırlı olsun dileyim o zaman.
Evet, çok teşekkürler ve Kasım ayında aslında biz de ilk Investec Summit'imizi gerçekleştirdik. Bütün yatırım teknolojileri ekosistemini bir araya getirdiğimiz bir zirve oldu.
Sektör içinde oldukça faydalı bir zirvedir bu. Devamı olacak mı peki?
Evet, tabii ki şu anda çünkü yatırım herkesin göz bebeği, herkes olmazsa olmazı, yatırım teknolojilerine ilgi çok yüksek.
Evet, olmazsa olmaz.
Biz de bu ekosistemin lideri olarak herkesi bir araya getirmek her zaman istiyoruz.
Şimdi Serra Hanım zaten az önce konuşmanızda da bahsettiniz. Yatırım teknolojileri artık olmazsa olmaz herkes için. Özellikle pandemiyle birlikte de zaten bu yatırım alanına yönelim her kesimden çok fazla arttı.
İlgi çok çoğaldı.
Peki şimdi biraz şöyle genele bakarsak ForInvest'in kuruluşundan bu yana geçen süreyle birlikte şimdi tabii Türkiye'nin sermaye piyasaları tarihiyle de çok benzer bir şekilde ilerlemiş ForInvest.
Evet.
Geçmişten günümüze Türkiye sermaye piyasalarında gördüğünüz gelişimi biraz anlatır mısınız? Nasıl iş ilerledi o taraf?
Tabii, bizim aslında en başta ürünümüz pager'lardı. Pager'lar üzerinden, küçük siyah kutular üzerinden verileri akıtıyorduk. Mobil olarak son kullanıcıya ulaşıyorduk. Borsa İstanbul'un o zaman İMKB'nin dijitalleşmesiyle aslında 95 yılından itibaren borsa verilerini son kullanıcılara ulaştırmaya başladık. En başta emirler telefon üzerinden alınıyordu. Alternatif dağıtım kanalı diye bir konsept girdi sonra. Aslında teknolojik ve dijital kanallar bir alternatif ikincil kanal gibiydi. Sonra yıllar içerisinde artık dijital alternatif olmaktan çıktı ve şu anda dijital olmayan bir emir iletimi yok. Finans dünyası, sermaye piyasaları aslında teknolojiyi çok hızlı kucakladı. Şu anda da Türkiye'de uzun yıllar 1 milyon yatırımcı vardı. Bu son biliyorsunuz birkaç yılda katlanarak büyüdü ve 7,5 milyon yatırımcı oldu.
Evet.
Hatta daha da yüksekti rakamlar. Son aylarda biraz iniş oldu. O da doğal bir süreç. Fakat biz yine de burada ilginin devam edeceğini bekliyoruz. Çünkü burada en çarpıcı nokta gençlerdeki artış oranı. Son 10 yılda bu 19 katına çıkmış durumda.
Kesinlikle.
Hatta son bir yılda da 3 katına çıkmış durumda. Özellikle 0-34 yaş segmentinde kendi portföyünü yönetme isteği, ihtiyacı çok fazla. Bunu sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada gözlemliyoruz. Herkes bir şekilde yatırım ve teknolojiye fokuslanmış bir durumda.
Valla evet, dediğiniz çok doğru gerçekten. Özellikle pandemiyle birlikte aslında başladı diye tahmin ediyorum bu ilgi.
Evet.
Özellikle dediğiniz gibi gençler.
İnsanlar evde oturdukça aslında bir şekilde finansal portföylerine daha çok ilgi duymaya başladılar. Bütün dünyada çok ciddi bir enflasyonist ortam da oldu. Türkiye'de de enflasyonist ortam hala da var. Dolayısıyla artık kimse durağan bir şekilde para biriktirmek istemiyor. Çok daha proaktif bir şekilde portföyünü yönetmek istiyor.
Burada da tabii konu finansal okuryazarlık ve hatta daha da ötesi yatırım okuryazarlığına geliyor. Biz de burada aslında çok önemli bir rol üstleniyoruz. Çünkü çok önemli bilgiyle yönetmek portföyünü.
Kesinlikle öyle. Aslında konu buraya gelmişken onunla ilgili de konuşmak isterim. Çünkü yatırımlar kadar finansal okuryazarlık da çok önemli dediğiniz gibi. Bu alanda bilgi birikim sahibi olmak bizim portföy yönetimimizi de çok olumlu veya olumsuz etkiliyor maalesef. Bilgimiz çok azsa bir anda birikimlerimizi kaybedebiliyoruz. Bu alanda finansal okuryazarlık da bunu geliştirmek için hangi adımlar atılmalı finansal okuryazarlık alanında?
Evet, finansal okuryazarlıkta aslında tabii kademe kademe gitmek gerekiyor. Bir bütçe yapmak, tasarruf etmek ve bunun en üst spektrumu aslında yatırım okuryazarlığı. Sonuçta şu anda çok fazla bilgi ve eğitim aslında var. Gençlere özellikle ulaşan YouTube kanalları üzerinden. Biz de şu anda ForInvest kanalımızda hem yatırım ipuçları veriyoruz ama hem de yatırım okuryazarlığı konusunda bilgilendirici eğitimler sağlıyoruz. Bütün bunlar çok önemli.
Evet, kesinlikle oradan aldıkları birikimlerle yatırımlarını nasıl yöneteceklerini görmüş oluyorlar.
Ve çok fazla biliyorsunuz şu anda çok fazla bilgi var. Aslında her taraftan kirli bilgi de var.
Evet, kirli bilgi de var.
Dolayısıyla doğru bilgi ve doğru analizle aslında takip etmek en değerlisi.
Kesinlikle ve ForInvest olarak bu alana da çok büyük bir katkı sağlıyorsunuz.
Hı hı.
Konuşmanın başında zaten çok fazla finansal yatırıma ilgi olduğundan bahsetmiştik. Özellikle son birkaç yılda olduğunu söylemiştiniz.
Evet.
Şimdi özellikle genç kesimde de zaten bu ilgi giderek katlanıyor. Onu da sormak istiyorum. Bu genç kesimden borsaya olan ilginin devamını bekliyor musunuz?
Evet, demin de söyledim. Evet, bekliyoruz. Çünkü son yıllarda gelen artış çok ağırlıklı olarak genç kesimden geldi. Biz bunu gözlemliyoruz. Dolayısıyla da şu anda gençlerin ulaştıkları, hali hazırda kullandıkları tüm kanallarda finansal piyasaların ve yatırıma ulaşmalarının çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu da şu anda ciddi bir trend var. Bu embedded finance, yani gömülü finans Sonuçta hali hazırda kullandıkları kanallardan bütün finansal enstrümanlara ve yatırıma ulaşabilmeleri aslında herkesin tercihi. Dolayısıyla bunun katlanarak da artacağını düşünüyoruz.
Evet, gelecekte daha da fazla yatırımcı doğacaktır.
Evet.
ForInvest özelinde şimdi halihazırda mutlaka ki yatırımlarınız vardır. Onları biraz öğrenmek istiyorum. Bir de tabii yurt dışına da açıldınız mı?
Evet.
Orada hedefler neler? Biraz anlatır mısınız?
Tabii. Aslında bir tekrar ForInvest'in çerçevesini çizmemde belki de fayda var. Evet, biz yatırım teknolojileri diyoruz ama ne sağlıyoruz? Bir kere merkezde bilgi var. Dolayısıyla biz çok fazla datayı taşıma şeklimize çok fazla yatırım yaptık. Haber merkezimiz var. Kendi içeriğimizi üretiyoruz objektif bir şekilde. Bütün bu verilerden ve haberlerden analizlerimiz var. Bunları harmanlıyoruz. Yeni teknolojilerle şu anda çok fazla teknolojiye ve yeni trendlere yatırım yapıyoruz. AI başta olmak üzere. Çok yepyeni uygulamalarımız var. Onu da yurt dışıyla bağlayayım. Çok yeni bir yurt dışında İngiltere pazarında lanse ettiğimiz yeni bir yatırım uygulamamız var. İsmi Fora. Orada da uluslararası denizlere, arenaya aslında Fora uygulamamızla yelkenleri fora etmiş olduk.
Açılmış oldunuz.
Evet, bu uygulama üzerinden tüm dünyadaki tüm enstrümanlara eşanlı olarak ulaşabiliyorsunuz. Bu çok yepyeni feed şeklinde akan yeni jenerasyon bir yatırım uygulaması. Bu bizim yurt dışı yatırımımız. Son zamanlarda da aslında şu anda ForInvest app'imiz aslında Türkiye'deki ilk yatırım uygulaması Forex Trader'dı. Onu ForInvest'e çok yeni Kasım ayında dönüştürdük. Şimdi orada da çok büyük yenilikler olacak. Cüzdanımız var. Cüzdan üzerinden şu anda altın ve gümüş alım satımı oluyor. Bunu hem dijital olarak hem de fiziki teslimatlı da yapabiliyoruz. Bu cüzdan üzerinden tüm enstrümanlara ulaşabileceğimiz bir ortam olacak. Yatırımlarımız bu şekilde.
Harika. Özellikle cüzdan beni biraz heyecanlandırdı. Çünkü fiziki olarak nasıl olacak bu işleyiş?
Fiziki olarak <laughs> da kapıya teslim ediyoruz. Eğer altın gümüşü
Satın alıyorsak?
fiziki satın alıyorsanız o şekilde de teslimat bir alternatif.
Harika. Yani özellikle hani bu geleneksel bir şeydir ya altın almak.
Evet.
Hani aileler işte daha yaşlı kesim, yani yaşlı demeyelim de <laughs> olgun insanlar da hani daha çok altın alıp kenara koyarlar, birikim yaparlar ve dijitalden de çok fazla anlamıyorlar maalesef kendi dönemleri nedeniyle.
Hı hı.
Şimdi fiziki olarak ellerine ulaşması onlar için oldukça cazip olacaktır, değil mi?
Evet. Yani her türlü ihtiyaca cevap vermek istiyoruz. Dolayısıyla ikisi de mümkün.
Harika. Peki ne zaman devreye girecek cüzdan?
Cüzdan şu an devrede. Şu anda altın, gümüş hali hazırda satın alabiliyorsunuz. Sürekli eklenecek. Şimdi çok yakında fiziki teslimat eklenecek. Ondan sonra yatırım hesabı, daha sonrasında dijital varlıklar, cüzdan şu anda devrede. Dolayısıyla ana fokuslandığımız alanlardan, yatırım yaptığımız alanlardan biri bu.
Süper ve her geçen gün kendini geliştiriyor uygulamada.
Evet.
Peki son dönemde girişimcilik ekosistemine baktığımızda yine finans sektörünün bu alandaki gelişimini nasıl görüyorsunuz?
Valla bunu çok önemsiyoruz. Çünkü her türlü yenilik aslında piyasaların kendisini geliştirmesi bu girişimcilik ruhuyla oluyor. Bizim de ForInvest olarak ForInvest Labs isimli bir inovasyon markamız var. Tüm fintech dünyasındaki startupları ve scale-up'lara hem de uluslararası alanda büyümeye olanak verecek bir hızlandırma programı kurguladık. Şu anda da başvurular açık.
Harika.
Birçok mentorla anlaştık. Mentor ekosistemimiz var. Dolayısıyla bu girişimci ruhundaki şirketleri bekliyoruz ve desteklemek istiyoruz ForInvest Labs'le.
Evet, buradan da bir kez daha altını çizelim o halde, çağrı yapalım girişimci olmak isteyenlere, özellikle finans alanında ForInvest Labs'e bekliyoruz.
Evet. ForInvest Labs'e bekliyoruz. Evet.
Kesinlikle. Serra Hanım, çok teşekkür ediyorum keyifli sohbetiniz için.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi günler.
Evet, Türk Telekom Ventures'ın ana destekçisi olduğu Atatürk Kültür Merkezi'nden yeni bir podcast serisiyle daha karşınızdaydık. Bir sonraki seride görüşünceye dek hoşça kalın.